Merhaba arkadaşlar. Bugünkü türkümüz Ankara yöresinden Suya Gider Allı Gelin türküsü. Gurbet ellerde çalışır Mehmet Elif'i için. Elif'i ise Mehmet'inin yollarını gözler camlarda. Kavuşacakları günü beklerken bir iftiraya uğrar Mehmet. İspat edemez suçsuzluğunu. Yüreğindeki kor ateşi söndüremez hapishanenin soğuk taşları.
Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin.
Sen kaçan ürkek ceylansın dağda, ben peşine düşmüş bir canavarım. İstersen dünyayı çağır imdada, sen varsın dünyada, bir de ben varım.
Suya gider allı gelin,
Yıllar geçer, evine geri döner Mehmet. Koşa koşa Elif'in evine gider. Camdan bir bakar ki Elif'inin yanında kocaman bir delikanlı. Ne bilsin garip Mehmet kendi oğlu olduğunu. Bari karnımı doyurayım, gurbet ellere çekip gideyim der. Ve işte o an bu türküyü söyler. Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin.
Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin. Topukların nokta nokta bas gelin, bas gelin, bas gelin aman. Topukların nokta nokta bas gelin, bas gelin, bas gelin aman. Bu güzellik sade sana has gelin, has gelin. Bu güzellik sade sana has gelin, has gelin. Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım.